Evet, Boğaziçi TV'ye hoş geldiniz. Ben Uğur. Yine bir sürmanşetle karşınızdayız bugün. Bugünün sürmanşetinin konusunda Yıldız Üniversitesi'nde, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde açılan Millet Bahçesi var. Bu bugün yaşanan bir gelişme. Sıcağı sıcağına bir gelişme. Bu gelişmeye dair Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencilerinden İlayda Cantaş ile bir söyleşimiz olacak. Kendisine sorularımız olacak. Merhaba İlayda.
Merhaba.
Hoş geldin yayına. Birazdan kendisiyle söyleşimiz başlayacak. Ama bugüne dair bir giriş videomuz var. Öncelikle bir onu izleyelim. Evet, videoyu gördük İlayda. Orada bir hashtag de vardı. Bugün ne olduğuna dair herkesin soruları var kafasında tabii. Bugün bizim sosyal medyadan takip edebildiğimize göre, kadarıyla daha doğrusu, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Davutpaşa kampüsüydü galiba, değil mi?
Evet, Davutpaşa Kampüsü.
Davutpaşa kampüsünde inşaatı bir süredir süren Millet Bahçesi açıldı anladığım kadarıyla ama yine bir istiyorsanız sosyal medyadan gördüklerimiz var, gördüğümüz bazı videolar var. Bugüne dair bir onları görelim, sonra sana soracaklarımız olacak. İsterseniz şimdi de bugün yaşananların bir videosunu izleyelim. Evet, bu görüntü nereden acaba İlayda?
Bu aslında şu anda inşaatı tamamlanan Millet Bahçesi'nin son hali. Direkt bizim okulun Davutpaşa Kampüsü'nün içerisinden görüntüler bunlar.
Hı hı.
Evet, o zaman bence direkt şeye geçebiliriz açıkçası sorulara. Şöyle sorayım, yani biraz önce videoları gördük.
Hı hı.
Bir hashtagleri de gördük ve Twitter'da da açıkçası tutan bir hashtag çalışması oldu. Ben gün içinde hatırlıyorum, bayağı yüksek sıralardaydı. Yani bugün ne oluyor? Niçin Yıldız Millet Bahçesi olmasın hashtag çalışması başlatıldı bugün? Bir açıklayabilir misin bize?
Tabii şöyle, aslında yaklaşık 2 yıla yayılan bir süreçte Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Millet Bahçesi yapılması gibi bir proje söz konusuydu ve projenin yapılmaması için aslında öğrencilerin de çok ciddi bir şekilde karşı duruşuyla karşı karşıya kalmıştık biz. Ancak nihayetinde bugün artık projenin tamamlandığını ve bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü vesilesiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılımıyla toplu açılışta Millet Bahçesi'nin açılacağını öğrenmiş olduk. Bu daha öncesinde bize bildirilen bir süreç değildi. Çok hızlı bir şekilde gelişmiş oldu Millet Bahçesi'nin bugün açılacak olması. Bunun üzerinde öğrencinin aslında doğal bir şekilde kolektif bir tepkisi gelişmiş oldu sosyal medya üzerinden.
Erdoğan'ın da katılımıyla dedin. Yani Erdoğan bugün, Cumhurbaşkanı Erdoğan Davutpaşa kampüsünde miydi?
Öyleydi diye biliyorum ben. Yanlış olmasın.
Bir sanırım
Toplu bir açılış gerçekleşti bugün.
ona dair de bir galiba videomuz var. Bir onu da izleyelim.
Tamam.
Kesitimizi.
Bugün bu kıymetli Hazirun'la açılışını gerçekleştireceğimiz projeler şöyledir efendim. İstanbul Pendik Millet Bahçesi, İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Millet Bahçesi, Aydın Nazilli Millet Bahçesi, Kars Örnek Millet Bahçesi, Kars Cumhuriyet Millet Bahçesi, Malatya Mevcut Stad yerine Millet Bahçesi, Muş Eski Stad yerine Millet Bahçesi, Trabzon Vakfıkebir Millet Bahçesi, Adıyaman Besni Millet Bahçesi ve atık su arıtma tesislerimizi de bu açılış töreniyle hizmete alıyoruz. Van Atık Su Arıtma Tesisi, Niğde Atık Su Arıtma Tesisi, Batman Atık Su Arıtma Tesisi. Millet bahçelerimiz, atık su arıtma tesislerimiz, içme suyu arıtma tesislerimiz, atık getirme merkezlerimiz, bisiklet yollarımız ile 5 Haziran Dünya Çevre Günümüz hepimiz için unutulmaz kılınıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatını bekliyoruz.
Bizde kordele var görüyorsun.
Var. Makasımız da var.
Makas da var.
Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım biz.
Belediye başkanı ne? Ahmet nerede? Tevfik. İsmet. Ön tarafa gel İsmet.
Beraber kullanın. Hazır mıyız? Burada makas da bol, kordele de. Ya Allah! Bismillah.
Alkışlar eşliğinde toplu açılış törenimizi gerçekleştiriyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlara, uğurlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza toplu açılış törenimize katıldığı için şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımız. Kurdele kesim
Evet, biraz önce bugün içerisinden bir video, yanılmıyorsam 2 saat önce bu açılış yapıldı ve bu video, izlediğimiz video Davutpaşa Kampüsü'nden. Yani Davutpaşa Kampüsü'nde yapılmış olan Millet Bahçesi'nin de beraber başka millet bahçelerinde bir toplu açılış töreni yapılmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Bugün orada mıydın acaba? Görebilme şansın oldu mu İlayda?
Ben orada değildim. Zaten öğrencilerin katılımına açık bir şekilde bir açılış töreni gerçekleştirilmedi bugün. O nedenle herhangi bir şekilde zaten orada davetli olan insanlar dışarısında herhangi bir kişinin katılabileceği bir oturum değildi.
Hı hı. Anladım. Yani peki acaba bu Millet Bahçesi'nin inşaatı ne zaman başladı? Yani ne zamandan beri sürüyor?
Şöyle, o zaman ben kısaca süreci özetleyeyim istersen, oradan devam etmiş oluruz.
Tabii. Hı hı.
Açıkçası bu 2019 yılının Mart ya da Nisan ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Öğrencilerin mailine gelen bir okul bilgilendirmesiyle bir süreçten haberdar olmuş olduk. Okulumuza Millet Bahçesi yapılacağını öğrenmiş olduk. Gelişen süreçte bu projenin ete kemiğe bürünüp aslında somut bir şekilde önümüze gelmesi tam okulların kapanmış olduğu Temmuz-Ağustos ayı gibi oldu. Ve biz bu noktada üniversite öğrenci olarak, üniversite bileşenleri olarak, akademisyenlerle birlikte bir forum organize ettik. Bu forumda tartışılması sonrasında işte neden Millet Bahçesi istemediğimiz, neden okulumuzda Millet Bahçesi yapılmaması gerektiğini tartıştık. Buradan bir yol haritası çıkardık kendimize ve rektörlükte bir görüşme talep etmiştik. Rektörlük bunu olumlu karşıladı. 4 tane temsilci arkadaşımız giderek rektörlükle okulumuzda Millet Bahçesi istemediğimize dair bir görüşme gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Aynı zamanda işte rektörlüğe dilekçe sunumunda da bulunmuştuk biz Millet Bahçesi istemiyoruz minvalinde. Ancak sonrasında rektörlük bize bu projenin onaylandığını, yapılacağını, ancak işletme noktasına geldiğimiz, yani bugünden bahsediyor büyük ihtimal noktada da öğrencilerin söz sahibi olacağını, kolektif bir şekilde işleteceğimizi söylediler. Açıkçası bu bize şeffaf da gelmedi, gerçekçi de gelmedi. Çünkü hiç bize sorulmadan, haber dahi verilmeden yapılan bir projenin işletme noktasında bize söz hakkı veriliyor olması çok gerçekçi gelmedi açıkçası öğrenciler nezdinde. Sonrasında da zaten bir ay içerisinde ihaleye çıkarıp projeyi direkt başlatmış oldular. Daha sonrasında 2019'un Eylül ayı gibi proje başladı. Bugüne geldiğimiz noktada bir, bir buçuk yıllık bir süreç içerisinde de artık tamamen inşaatın tamamlandığını, açılabilecek konuma geldiğini görmüş olduk.
Yani bu açılışta tabii size bir bilgilendirme olmuş gibi anladığım kadarıyla ama yani sürecin içine aktif bir katılımınız gerçekleşmemiş anladığım kadarıyla. Doğru mu söylüyorum?
Açılışta olmadı. İşte böyle bir proje var gibisinden bir mail gelmişti. Ancak bize ne fikrimiz soruldu bu süreçte ne de proje başlandı, ihaleye verildi ya da projenin yapım aşamalarında öğrencilerin katılabileceği, ya da akademisyen okul bileşenlerin katılabileceği bir ortam oluşmadı okul nezdinde.
Hı hı.
Alınan kararlar belli noktalarıyla ya basına yansıttığı şekliyle basına yansıttıktan sonra ya da sosyal medya üzerinden bir şekilde biz görerek kendimiz müdahale olmaya çalıştık parça parça sürece.
Peki yani karar alınırken nasıl bir gerekçeyle yapıldı? Yani örneğin üniversite yerleşkesi içerisinde olan bir alan çünkü bu.
Hı hı, evet.
Yani meşru temeli neydi acaba? Öyle bir açıklama bulundu mu?
Şöyle söylendi. Aslında bizim okuldaki Millet Bahçesi'nde tanıtılırken en çok kullanılan sözlerden biri şu: akıllı Millet Bahçesi diye söyleniyor. Bizim okulda bir teknoparkı var. Teknoparkı da aslında entegre olduğu, uyumu içerisinde olduğu ve biraz daha işte nasıl dediler, tohum yetiştirebileceğimiz, işte içerisinde belki çimlenme için alan ayırdığımız vesaire tarzından bu şekilde medyaya sunulan yüzüyle böyleydi. Ancak nasıl olacağını açıkçası biraz daha süreç içerisinde göreceğimiz bir durumda şu anda. Ama en temelinde dediğim gibi akıllı Millet Bahçesi olarak lanse edildi.
Hı hı. Ya peki belki dilerseniz o videoyu tekrar görelim. Bu kısa kesit videosu, bu dikey formatta olan, yani kampüs içindeki insanların varlığına dair bir sorum olacak.
Hı hı.
Yani kampüsün şu an öğrencilere açıklığı ne durumda? Yani giriş çıkış nasıl yapılıyor? Mesela bu Millet Bahçesi açıldığı zaman o videoyu şu an bir izleyelim tekrar.
Hı hı.
Görüyoruz. Bu bugünden bir video. Yani içerideki insanların öğrencilerden ibaret olmadığı aşikar.
Evet.
Millet Bahçesi olduğu için keza. Yani şu an peki okula giriş çıkışlar ne durumda? Yani öğrencilere ne seviyede açık şu anki durum?
Şöyle, öğrencilerin okula, kampüse girmesi çıkmasına pandemi nedeniyle okullar kapalı olduğu için herhangi bir kısıtlama olmadı bizim okulda. Ancak şöyle bir durum var bizim okul nezdinde. Biz okula öğrenci kartımız yanımızda olmadığı zaman bile girmekte problem çeken öğrencileriz. Yani okul kapısına gişeler, turnikelerde sıkıntı yaşıyoruz bu noktada. Ya da herhangi başka bir okulda olan öğrenci arkadaşımızı okula sokmamız bizim hiç mümkün bile değil. Ancak bugün geldiğimiz noktada Millet Bahçesi yapıldığı takdirde kim olduğunu dahi bilmediğiniz ve kontrol mekanizması hiç işlemeyeceği bir şekilde okula dışarıdan insanlar gelebilecek. Rektörlük bunu ilk duyurduğu zaman şey demişti. Hafta içi öğrencilerin kullanımına açık, hafta sonunda çevre ilçelerdeki, çevredeki insanların da kullanımına açık olacak bir model olarak tarif etmişti. Bugün Tamer Yılmaz, şu anki rektörümüz, açıklama yaptığında da bunun bu şekilde olmayacağını İşte üniversite öğrencilerinin, akademisyenlerin, işte okul personelinin ve mezunların kullanımına açık olacağını söyledi. Farklı zamanlarda aynı rektörlükten, aynı kurumdan yapılmış birbirine taban tabana zıt iki tane açıklama aslında söz konusu şu anda. O yüzden biz de hangisine inanacağımızı, hangisine güveneceğimizi aslında kafamızı karıştıran en önemli boyutlarından bir tanesi ama videoda da gördüğümüz üzerine çocuklar var. Çocukların ne üniversite bileşeninin parçası olduğu söz konusu, ne öğrenci olmadığı açık. O nedenle de aslında ilk açıklama biraz daha doğruymuş gibi geliyor bize de. Bizi de üniversiteyle de aslında en fazla endişelendiren boyutlarından biri bu. Çünkü üniversitenin kampüsü bu sefer gelen giden insanın ya da üniversitede elini kolunu sallayarak aslında giren insana kontrolün pek mümkün olmayacağı söz konusu.
Evet, şu anda zaten reji arkadaşımız ekrana şey veriyor. Rektörün bir Twitter'da verdiği cevap. Onu tam ekran yapabiliriz bence. Twitter'dan bir yöneltilen soru var Yıldız Teknik Rektörü'ne. Hocam Millet Bahçesi açılışı gerçekten olacak mı yoksa boşuna mı galyana geldiler şeklinde bir soru. Rektörün cevabı ise kampüs sizin arkadaşlar, 37 bin öğrenci, 3 bin çalışan. Kampüslerimiz bu kapsamda hizmet vermektedir deniyor. Yıldız Teknik ile işte eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve sosyal sorumluluk kapsamında ilişkisi olmayanların kampüsümüzde bulunması yasal olarak mümkün değildir diyor ama yani bir önceki görüntüyü şimdi tekrar bundan sonra gösterirsek eğer o dikey formatta olanı, yani bu görüntüdeki kişilerin bir önceki açıklamadaki kişiler olmadığı aşikar. Herhangi bir eğitim araştırma görevlisi olmadıkları ya da öyle bir vasıfları olmadığı, Yıldız Teknik'le bir ilişkisi olmadıkları aşikar.
Evet.
Yani siz bu çifte standardı neye yoruyorsunuz acaba? Yani açıklamanın böyle olması ama uygulamada böyle olması.
Ya şöyle, ya aklımızla alay ediliyor aslında şu anda ya da başka bir şeyler var. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Yani biz bunu açıkçası en başından beri bu şekilde olacağını söylüyorduk ve 2019'da daha 2 yıl önce buna karşı üniversite öğrenci olarak sesimizi çıkardığımız noktasında en temelinde tartışmayı kurduğumuz noktası da burasıydı. Bunun kontrol edebilecek bir şey olmadığı, üniversitenin o üniversiteli kimliğini, üniversitenin kendi havasına zarar verebilecek bir şey olduğunu söylüyorduk. Bence bugün rektörün açıklamasının dayanak noktalarından biri şu oldu. Çok fazla ses yükseldi. Böyle bir şey beklemiyordu. Sosyal medya ciddi anlamda tepki buldu bu durumun bu noktaya geliyor olması. Bir noktasıyla rektör de açısında burada açıklama yapmak mecburiyetinde bulundu. Yani bu söylediği şey işte üniversitenin akademik personeli olsun, mezunu olsun vesaire. Gerçekten 2 hafta sonra buraya baktığımızda, 3 hafta sonra baktığımızda bu insanlar mı kampüste olacak yoksa çevre içeride yaşayan insanlar mı bu kampüste Millet Bahçesi'nden faydalanıyor olacak aslında? Biraz da onu görmek gerekiyor. Ben az önce dediğim gibi rektörün açıklamasındaki kişilerle sınırlı kalacağına inanmıyorum bu projenin.
Anladım. Ya burada konuyu biraz şeye getirmek istiyorum. Şimdi açıklamayı yapan kurum rektörlük olunca biraz Yıldız Teknik Rektörlüğü'nü açıkçası irdelemek istiyorum. Yani Yıldız Teknik Rektörlüğü'nün, bu arada bunu belki de daha önce sormam gerekiyordu ama Yıldız Teknik'teki nasıl diyeyim, öğrenciliğinden bahsetmek ister misin? Yani sen kaç yıldır oradasın, öğrencisin?
Tamam. Benim işte şu anda 3. senem bitiyor Yıldız Teknik Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Şehir ve Bölge Planlama bölümünde okuyorum. 2. sınıf öğrencisiyim. Bir sene hazırlık okudum. Ben Davutpaşa kampüsünde değilim. Biraz daha şanslı olarak nitelendiriyorum bu yüzden.
Hı hı.
Yani Beşiktaş kampüsündeyim. Daha güzel bir kampüsümüz var. Ama orası da işte külliye olmasın diye mücadele vermek zorunda kaldığımız ve tırnak içinde korumak zorunda olduğumuz kampüsümüz diyebiliriz.
Umalım da günün birinde o kampüs hakkında bir sürmanşet programı yapmak zorunda kalmayız.
Umarım.
Benim sorum şu olacak, yani Yıldız Teknik Rektörlüğü daha önce işte Bahri Şahin Rektörlüğü'nde de haber olmuştu ama yani sanırım süre olarak sana denk gelmiyor ama önemli değil yani bu şey bir detay.
Hı hı. Yok, Bahri Genç'e, Bahri Şahin'e denk geldim ben.
Aa, öyle mi? Tamam, benim hatam, özür dilerim.
Evet, ikisine denk geldim, önemli değil.
Ya Bahri Şahin döneminde bir 400 bin liralık özel banyo ihalesi haberi olmuştu.
Evet.
Ve yani basında da yankı uyandırmıştı bu o zaman.
Hı hı.
Yani şu anki rektör Tamer Yılmaz mesela, işte bu Millet Bahçesi bir örnek tabii de. Siz Yıldız Teknik Üniversiteliler olarak Tamer Yılmaz'la geçirdiğiniz süreç nasıl bir süreç? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela başka neler yaşandı? Nasıl etkilendiniz? Aktarmak ister misin bunları?
Tabii, yani şöyle, Tamer Yılmaz aslında size yakından bildiğiniz şekilde bir kayyum rektör. Üniversitemize kayyum olarak atanan rektörlerden biri. Ve aslında bir önceki rektör döneminde, Bahri Şahin döneminde yaşanan bu skandal olarak nitelendirebileceğim bu banyo skandalı gibi şeylerle karşılaşmadık. Biraz daha aslında Tamer Yılmaz Ar-Ge, teknoloji vesaire yatırımlarına bir tık daha değer verdiğini hiç değilse sosyal medya üzerinden söyleyen bir insan ama onun döneminde gördüğümüz üzere Millet Bahçesi gibi bir proje yapılıyor. Bu noktasıyla aslında bize çok samimi gelmiyor söylemlerin buraya varması. Bizim için önemli olan aslında üniversitenin ihtiyaçları ne kadar ölçüde giderebildiği, bizim ihtiyaçlarımıza ne ölçüde yanıt verebildiği ürettiği projelerin. Biz buraya dair somut bir şey açıkçası görmekte sıkıntı çekiyoruz. Çünkü şunu söyleyebilirim belki. Bizim Yıldız Teknik Üniversitesi olarak çok ciddi belli başlı problemlerimiz var. Bunlar neler? Biz bir teknik üniversiteyiz ve laboratuvar eksikliğimiz var. Bu yüzden laboratuvarların iyileştirilmesi ya da yeniden yapılandırılması gerekiyor. Buraya dair hiç somut olarak kendi adıma söyleyeyim, benim görebildiğim hiçbir şey yok. Bir de üniversite öğrenci adına da söyleyebilirim bunu. Bunun dışında okulun çok ciddi bir yurt ihtiyacı var. Buraya dair atılmış herhangi bir adım yok. Yemekhane gibi çok temel bir problemimiz var. Bazı günler yemekhane sıraları 20 dakika, 30 dakika sıra beklediği oluyor arkadaşlarımızın ve yemekhaneye girdiği noktada ya yemeğin sonuna yetişmiş oluyor ya yemek bitmiş oluyor. O bir saatlik öğle arası dediğimiz kavram süresi kısalmış oluyor, yetişemiyorlar. Ya da kütüphane eksiğimiz gibi ciddi ihtiyacımız var. Burası 30 küsür bin öğrencinin barındığı bir üniversite ve final zamanında Bırakın oturacak yer bulmayı, içeriye girmenin bile artık lüks haline gelebildiği bir kütüphane yetersizliğinden söz edebiliyoruz. Bu noktada herhangi bir iyileştirme yapılmadığı noktada aslında Bahri Gençer'miş, Tamer Yılmaz'mış ya da herhangi başka bir kişiymiş, kişinin kendisinden önemsiz olarak, kişinin kendinden bağımsız olarak daha doğrusu bizim için herhangi bir çözüm üretememiş oluyor. O yüzden de bir geçerli söz konusu olmuyor üniversite nezdinde bizim gözümüzde işte.
Hemen buradan bir sonraki soruma bağlayacağım çünkü güzel geldi, öyle diyeyim.
Tamam.
Yani biz hatırlıyoruz, çok uzak bir geçmiş değil artık. Yani 4 Ocak'tan beri aslında bizde de yaşanan, Boğaziçi biz demeyeyim de Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan diyeyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan süreçte Yıldız Teknik'ten de çeşitli destek iletileri geldiğini hatırlıyoruz. Hatta istiyorsak, daha doğrusu hazırsak Sayın Reji, onu girebilir miyiz acaba? Bir video vardı, bir burçak tarlası.
Sabahtan kalktığımda rektör sesi var, seçilmişi var. Seçilmişi değil dostlar, atanmışı var. Bakın şu kayyumun intihali var. Aman da belinde zor imiş tırnak koyması. Makale yazıp da yer yer alıntı yapması. Eğdirme başını yar yar kalkar geliriz. Yıldızı toplayıp yar yar el ele veririz. Elimi uzattım Boğaziçi'me, başımı eğmedim dostlar kayyum rektöre. Başımı eğmedim dostlar kayyum rektöre. İlahi KHK ömrün tükene, aman da dostlar ne zor imiş seçim yapması. Üniversitelerde de dostlar öğrenci olması. Eğdirme başını yar yar kayyum rektöre. Üniversitelerde sıra el ele vermeye.
Evet, mesela bu video, biraz önce izlediğimiz video, keza gördüğümüz bu pankartlarda Boğaziçi direnişinin başlangıcından beri Yıldız Teknik'ten gelen destekler.
Alkış.
Ama yani şunu da biliyoruz, bu videoda yer alan öğrencilere yanlış hatırlamıyorsam bir soruşturma açılmıştı okul tarafından.
Evet, aynen öyle.
Hepsinden önce bir onu sorayım. Yani o soruşturmada son durum ne acaba?
Açıkçası arkadaşlar rektörlüğe ifade verdiler bu soruşturma akabinde. Ondan sonrasında rektörlükten herhangi bir dönüş yapılmadı arkadaşlar. Neticeye bağlandı, bağlanmadı şeklinde. Şu an aslında biraz da cevap bekleniyor gibi bir durum söz konusu orada.
Anladım. Yani muğlak durumda.
Hı hı.
Açıkçası
Evet, muğlak, netleşmedi.
yani Boğaziçi Üniversitesi'nde de benzer bir durum var diyebiliriz. Açılan soruşturmalar en azından rektörlük tarafından Boğaziçi öğrencilerine açılan soruşturmalarda. Şu anlık diyebileceğim onunla ilgili bu kadar. Devam edeyim ben sorularıma. Ya mesela şey de gördük işte, nasıl diyeyim? ODTÜ'de örneğin merdiven nöbeti oldu.
Hı hı.
Merdiven nöbetiyle bir destek eylemi geldi. Yani bu burçak tarlası cover'ı ötesinde ve o da dahil olarak tabii. Şu ana kadar yapılmış eylemliklerden ve nasıl diyeyim bu eylemliliklerin üniversiteler arası dayanışmaya sence nasıl katkıları oldu?
Ya açıkçası en başına şunu söyleyeyim. Ben bütün bu eylemlikte çok değerli görüyorum. Özellikle bu dayanışma anlamında üniversiteden çıkartılan ortak sesleri bir sonraki aşamada çok daha aslında yol açabilecek bir formatta olduğunu görüyorum önümüzde. Şöyle Yıldız'da ne olduğundan bahsedeyim açıkçası Boğaziçi sürecinde. İlk başta biz okulda ocağın başında işte bu ilk Melih Bulu'nun kayyum rektör atanmasından sonraki süreçte bir basın açıklaması yaptık ortak olarak üniversite öğrencinin katıldığı. Daha sonrasında da işte bu sizin de malumunuz çok hızlı bir gözaltı süreci oldu vesaire vesaire derken okuldan arkadaşlardan böyle bir video paylaştı okul üniversitesi öğrencisi olan arkadaşlarımız. Daha sonrasında yine belli başlı eylemliklerde Boğaziçi'ndeki arkadaşlar yan yana gelmeye, birlikte mücadele etmeye, bu anlamda dayanışmaya bir noktasıyla biraz daha nasıl desem özen gösterdiğimiz bir süreç yaşandı. Çünkü şunu biliyoruz biz, Boğaziçi'ne kayyum rektör atanması sadece Boğaziçi'ne kısıtlı bir süreç değildi. En yakından, en doğrudan bu konunun muhataplarından biri bu süreci yaşadığı için Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileriydi aynı zamanda. Bu noktasıyla bu süreci ortaklaştırabilmeyi ve birlikte mücadele edebilme zemini yaratmayı aslında biz çok değerli görüyoruz iki okul öğrencileri olarak da. O yüzden de bundan sonra nasıl olur, nasıl şeklini pek kestiremesem de, somut olarak işliyse bir şey söyleyemesem de bu dayanışmayı büyütmek ve devamını sağlamak açıkçası bizim nezdimizde işçisi, üniversite öğrencileri olarak çok değerli görüyorum ben.
Peki çok teşekkürler İlayda. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, üniversiteler, biz üniversite öğrencilerinin aslında akademik özgürlüğünü savunduğu ve bilim üretmek amacıyla üniversitelerde bir öğrenim gördüğümüz alanlar ve biz bu üniversitelerimizi aslında hiç kimsenin istediği gibi at koşturabileceği alanlar yapmadan, kimsenin işte arka bahçesi yapmadan ya da ticari bir faaliyette kullanabilmesi için alanlar hazırlamadan sadece akademiyi, bilimi savunduğumuz bir yer haline getirmek istiyoruz. Bunun için de gerek işte Yıldız Teknik Üniversitesi'nde, Boğaziçi'nde, ODTÜ'de pek çok okulda hep birlikte mücadele etmeye ve akademinin özgürleşmesini sağlayana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz diyeyim. Teşekkür ederim ben de bugün katılıp beni çağırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz yayına katıldığın için. Kendine iyi bak. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.